Merhaba millet. Bugün sizlere Minecraft Bad Video Drivers Card sorununu göstereceğim. Ee, Minecraft'a <clears throat> girdikten sonra şöyle bir sorun çıkıyor. Ee, mesela buradan Enter Game diyorlar. Downloading dedikten sonra Minecraft Bad Video Card Driver diye bir sorun çıkıyor. Şu an bende yok, onu yaptım. <clears throat> O, e, onu göstereceğim. İlk önce buradan e, masa üstüne sağ tıklayarak Windows yedi olmasını öneriyorum bilgisayarın. Yoksa olmuyor. Ekran çözünürlüğüne basıyoruz. Ekran çözünürlüğüne bastıktan sonra buradan gelişmiş ayarlara basıp e, bağdaştırıcı türü özellikler var burada. E, şey, e, kartın özelliklerine basıyoruz. Buradan sürücüye basıp sürücüyü güncelleştir var. Buna basıyoruz ve güncel sürümü yazılımı otomatik olarak ara diyoruz. Bir bekliyoruz. Benimkisi zaten yüklüymüş. Yüklü değilse zaten biraz sizde e, zaman doluyor ve otomatik olarak yüklüyor. Sonra rahat rahat girebilirsiniz. Sıkıntınız olursa yorum atmanız yeterli. Alt tarafta yorum atmanız yeterli. Ee, bazı sorunlar da olursa söyleyin bana. Ben de onların çözümlerini bulmaya çalışacağım. Minecraft bölümlerini bir dahaki bölüme dek hoşça kalın.